Merhaba arkadaşlar. Küreselciler, Büyük Deccal ve Türkiye ilişkisini anlatan videolarımın ikincisine başlıyorum. Küreselciler kimlerdir? Şahıs olarak ifade edilebilir mi? Ya bu ayrı bir konudur. Dünya bilmem ne örgütü dendiği zaman mesela Türkiye'de faaliyet gösteren, birazdan paylaşacağım, Dünya Sağlık Örgütü başındaki kişiler bu emperyalistlerin, onun üstündeki Büyük Deccal ve komitesinin elemanlarıdır. Bu şahısların tek tek, tek ismini vermesek de bu şahısların genel özelliklerini istifade etmeye çalıştım. Risale'nin eserlerinden aktarmaya çalışacağım. Bu şekilde de videoma başlamış olayım. Said Nursi Hazretleri banka konusunu anlatırken Lemaat adlı eserinde şöyle diyor. Ribanın kapıları hem de kapları olan bu bankaların her dem nef'i ise beşerin en fena kısmınadır, onlar da gavurlardır. Gavurlardaki nef'i faydası ise en fena kısmınadır, onlar da zalimler. Her dem zalimlerdeki nef'i ise en fena kısmınadır, onlar da sefihlerdir. Özetle bankaların, dolayısıyla bankayı kuranların insanlık alemindeki yeri neymiş? İnsanların en fena kısmıymış. Onlar da gavurlar. Gavurların da en fena kısmı varmış. Onlar da zalimlermiş. O zalimlerin de en fenası varmış. Onlar da sefihlermiş. Sefih kimdir peki? Bir, bir lezzeti faniye için, fani bir lezzet için, geçici bir lezzet için hayatı bakiyesini feda eden sefihtir. Yani geçici, küçük bir lezzet için sonsuz bir hayatı tercih ediyor. İşte dünyayı ateşe veren veya işte bunların en zirvesini oluşturan Büyük Deccal'in zaten en büyük özelliği sadece dünyayı görmesi. Devam edelim. İkinci Dünya Savaşı münasebetiyle yazılmış bir mektuptan. Eğer o felaketi gören zalimlerse ve beşerin perişaniyetini ihsar eden, beşerin perişaniyetini ihsar eden, hazırlayan gaddarlar ve kendi menfaati için insan alemine ateş veren hodgam, bencil, alçak insi şeytanlarsa, bakın İkinci Dünya Savaşı'nı ki birazdan zaten söyleyeceğim, o İkinci Dünya Savaşı'nı hazırlayan kimlerdir? Ortak özelliklerine zalimler diyor ve beşerin perişaniyetini ihsar eden, hazırlayan gaddarlar ve kendi menfaati için insan alemine ateş veren hodgam, bencil, Alçak insi şeytanlar ise insan suretinde görüntüsü insan ama ruhu şeytanlaşmış insanlar varmış. Parantez içinde yine Said Nursi Hazretleri'nin Hutuvat-ı Sitte adlı eserinde insi şeytan olarak İngilizleri söyler. İngiliz siyasetçilerini söyler. Yine başka bir eserinde kendi menfaatleri için, kendi menfaatleri için küre-i arza ateş atan, yani ateşe veriyor. İşte İkinci Dünya Harbi'nin çıkmasına sebebiyet veren herifler. Üfleyicilerin ve sihirbaz diplomatlar radyo ağzıyla o zaman da insanları yönlendirmişler, insanları tahrik etmişler. Bunlara kıyas edilebilir. Bu üç örnek bize yeterlidir. Şimdi arkadaşlar, Masonların dünya hakimiyetini ele geçirme programları var. Bunların iki tanesini yapmışlar. Üçüncüsü plana girecek. Bunu yine masonlukla ilgili videolarında anlatmıştım. İstifade ettiğim kitaptan bu konuyla alakalı yeri aldım arkadaşlar. Parantez içinde bunu hiçbir zaman unutmuyoruz arkadaşlar. Allah'ın iradesi, müsaadesi olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Allah'ın iradesiyle, isteğiyle yani şu anda Büyük Deccal'in ve komitesinin ve masonların veya eşittir emperyalistlerin, eşittir küreselcilerin iradeleri aynı. Allah müsaadesiyle yapıyorlar. Her şey Allah'ın müsaadesiyle olur. Bunu unutmayalım kesinlikle. Üç tane dünya savaşı çıkaracaklar dedik. Sebep noktasında Allah'ın izniyle. Birincisi neymiş? Birinci Dünya Savaşı ve neticesinde içinde Rus Çarlığı'nın da bulunduğu Masonların dünya hakimiyetine mani olan, engel olan Avrupa'daki son imparatorlukların yıkılarak komünizm vasıtasıyla ateizme revaç verilip onun yayılmasının sağlanması. Parantez içinde o masonlukla ilgili kitaba da bakarsanız görürsünüz. Dünyadaki bütün ateizm, deizm, agnostizm, zartuzm, zurtizm ne varsa, inkarcı fikir varsa sebep olarak insanlık alemine süren masonlardır. Eşittir küreselcilerdir, eşittir emperyalistlerdir. Parantezi kapatalım. Devam ediyoruz. İkinci olarak İkinci Dünya Savaşı ve neticesinde Avrupa'nın siyasi ve iktisadi noktalardan zayıflatılarak komünizmin güçlendirilmesi suretiyle bu iki kutbun karşı karşıya getirilmesi.
Aşırı Avrupa milliyetçiliği, parantez içinde Nazizm ve faşizm ile Yahudi ırkçılığı, Siyonizm arasındaki tansiyonun yükseltilmesi ve Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulması. İkinci Dünya Savaşı da oldu mu? Oldu. Yahudiler Filistin'e gönderildi mi? Gönderildi. Geldik üçüncüye. Ne o? Bu Yahudi devletinin tesisi dolayısıyla eskiden beri güçlü devletlerin alakasını celbeden çeken Orta Doğu'da gerginliğin arttırılması ve bütün güç odaklarının içinde yer alacağı bir üçüncü Dünya Savaşı çıkarılması. Neticesinde de İslam ve Siyonizmin birbirini yok etmesi. Bu hedefler gerçekleştirilebilirse Masonluğun dünya hakimiyetinin önünde hiçbir engel kalmayacaktır. Ben buna binaen üçüncü Dünya Savaşı henüz çıkmaz diyordum, diyorum. Yani bir savaş çıkacak ama bütün dünyanın iştirak ettiği bir savaş olacağını düşünmüyorum ben. Ama tabii ben eksik görebilirim. Ben buna binaen kaynak noktasında buraya esas aldım. Ama siz burayı başka yorumlarsanız bilemem veya başka gördüğünüz varsa bilemem. Ben buraya esas alarak asıl üçüncü Dünya Savaşı dünya ikiye bölünüp din bir tarafta, dinsizlik bir tarafta, bunlar arasında savaş olacak. Müslümanlar kimin etrafında toplanıyor arkadaşlar? Bu memleketin etrafında. Dinsizlik kimin etrafında toplanacak? Çin'in etrafında. Ama bunların hesap etmedikleri bir şey daha var. İsa Aleyhisselam. Veya e, bildikleri halde göremiyorlar. Ne dedik? Masonlar, emperyalistler dünyaya hakim olmak için üç tane büyük harp çıkaracaklar Allah'ın izniyle. İk, ikisini yapmışlar. Üçüncüsü de dediğimiz gibi İslamiyet'le Siyonizm, Yahudiliğin arasını iyicene gerdirip ayrı kutuplar yapmak. Ama ben acizane gördüğüm, dediğim gibi bu küçük bir harptir. Bu sebepten Büyük Deccal'in liderliğinde Çin ön planda olarak onlar ayrı bir kutup olarak ayrılacaklar. İsa Aleyhisselam ve siyaset aleminin Mehdi'si vasıtasıyla ayrı bir kutup, dini temsil eden grup oluşturulacak ve oraya gidiyor. Büyük Deccal ve komitesi liderliğinde Çin ve etrafındaki işte ne, ne varsa işte dinsizliği temsil eden neler varsa onlar da ayrı bir kutup oluşturulacak arkadaşlar. Peki yeni dünya düzenini nasıl yapacaklar? Bir de ona bakalım. Mason tarikatı içinde bir örgüt, Illuminati.
Alman Weishaupt, Illuminati'nin kurucusu, fikir babası. bin yedi yüz yetmiş yedi yılında Münih'te Theodor zum Guten Rat locasında mason olduktan sonra mı tek devlet, tek din ülküsünü sahiplendi? Yoksa daha önceden kafasında bu hedef vardı, o amaçla masonlar arasına katıldı, bilmek mümkün değil. Weishaupt'un son hedefi yeni dünya düzeni ve buna ulaşmak için de hedefler belirler. Neymiş onlar? bir. Mevcut hükümet sistemlerinin yıkılması. iki. Mülkiyet ve miras hakkının kaldırılması. üç. Ulusalcı akımlarının sonlandırılması. dört. Aile kavramının yok edilmesi. beş. Din kavramının kaldırılması. altı. Yeni bir dünya yönetiminin kurulması. Bu da böyle arkadaşlar. Heriflerin da plan projesi bin yedi yüz yetmiş yediye dayanıyor. Peki masonlukla, yani emperyalizmle Büyük Deccal'in ne alakası var? Bunu da Said Nursi Hazretleri'nin Rumuzat-ı Semaniye adlı eseri var. Yalnız İttihat yayıncılığı tavsiye ediyorum. Bir de Osmanlı Sahafı, yanlış olmasın, onu tavsiye ediyorum. İkisini tavsiye ediyorum. Haricini tavsiye etmiyorum. Çünkü olduğu gibi yayınlamamışlar. Sayfa yüz on iki ile yüz on yediyi okuyacağım bir parçasını. İnne şaniyeke huvel ebter'in manasını gösteren, komitenin selefleri hükmünde olan, komitenin, Mason komitesinin diyor yani, Mason komitesinin selefleri, geçmişteki onları temsil eden şahıslar, komitenin selefleri hükmünde olan Yeniçeri'nin değil, belki Yeniçerilerin içine karışan fesat komitesi, hilafete karşı isyanlarının başlangıcı olan bin iki yüz yirmi iki ve yirmi dörtte aynen Mason komitesinin hürriyet perdesi altında mebde-i isyanı olan, isyanlarının başlangıcı olan bin üç yüz yirmi dört tarihine bir cihetle tevafukla beraber diye devam ediyor. Bir Risale-i Nur eserlerinde Arabi veya Hicri olarak bu şekilde bir ibare kullanılmamışsa arkadaşlar Rumi tarihidir. bin iki yüz yirmi iki ve yirmi dörtte bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz sekiz yapar. yüz sene sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin içine giren özgürlük perdesi altında masonlar var. Hilafeti onlar ne yapıyor? Sebep noktasında yıkmaya çalışıyorlar. O da tarihi ne zaman? bin dokuz yüz sekiz. bin dokuz yüz sekiz tarihine işaret ediyor. Şimdi ama bu yetmedi. Şimdi hilafete karşı bir, ilk isyanları nerede olmuş? bin sekiz yüz sekizde olmuş. bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz sekiz. O civarlarda olmuş.
İkinci isyanları da hilafete karşı bin dokuz yüz sekiz. Büyük Deccal'e ne alakası var? Geçiyoruz sayfa yüz on yediye. İnne ile bin yüz on sekiz olmakla bu küçük deccallerden yüz sene sonra Büyük Deccal'e işaret vardır. Süfyani Deccal komitesini ifade ediyor. Süfyani Deccal'e Said Nursi Hazretleri küçük Deccal diyor. Bu küçük deccallerden yüz sene sonra büyük Deccal'e işaret vardır. Nasıl ki bu geçmiş yüzün iki başında Mason komitesinin ve onun bir mukaddimesi ilk adımı başlangıcı olan Yeniçeri içerisine giren Fesat komitesi o yüzün iki başındadır. Nasıl ki bu gelecek yüzün dahi bu başında bu büyük Deccaller komitesi öteki başında büyük Deccal'in komitesi bulunduğuna işaret ediyor. Bunun kuvvetli delillerini daha bulamadım. Bu işaretle şimdilik iktifa ediyorum. Ne yaptı? Tarih iki bin altı iki bin sekiz. iki bin altı veya iki bin sekizde Büyük Deccal ve komitesi faaliyete başladı. iki bin altı iki bin sekizden itibaren yavaş yavaş Amerika'yı bitirmeye başladılar. Yatırımları Çin'e doğru sevk ettiler. İlla yok iki bin sekiz değildi, iki bin ondu falan. O şart değil. Yani bu herif iki bin altı iki bin sekizden beri perde altında komitesiyle beraber icraatta. Buradan bunu anlıyoruz. En bariz örneğini vereyim. iki bin on dokuzda yanlış hatırlamıyorsam Notre Dame Katedrali yakıldı. Bu rastgele bir hadise miydi? Değildi. Ne demek bu? beşinci şuada geçtiği üzere Büyük Deccal Hristiyanlığı bitireceğim, yakacağım dedi, yıkacağım dedi gibi. Bu komitenin Türkiye'de rolleri nedir? Dediğimiz gibi dünyayı iki kuvvetin etrafında e, topluyorlar. Bir tanesi dinsizliği temsil eden Çin, bir tanesi İslamiyet'i, dindarlığı temsil eden Türkiye. Anlaşmamız var. T B M M'nin sitesine girebilirsiniz. İsteyenlere gönderebilirim. Ekranda da paylaşacağım. iki bin on dokuzda iki bin yirmi dokuz arasında B S Ö ile Dünya Sağlık Örgütü ile anlaşma yapmışız. Bir arkadaş o anlaşmanın özetini çıkarmış, onu ekranda paylaşıyorum. Önümüzü açıyorlar ama bunun da bir bedeli var. Şu anda biz yani Büyük Deccal ve komitesine karşı ne kadar ne yaparsak yapalım aciziz. Takdiri ilahi. Risale-i Nur eserlerini okuyanlar bilirler. Büyük Deccal ve komitesine karşı İsa Aleyhisselam ve Müslümanlar ayrı ayrı oldukları halde mağlup bir vaziyetteler. İkisi birleştikten sonra ancak Allah'ın lütfuyla o müthiş dinsizliği mağlup edebilirler. Onun için Türkiye'de yapılan bazı icraatlara böyle hemen tepki vermemek lazım yani. Çünkü mecburuz. Yok hemen işte şunu niye yapamıyor hükümet, bunu niye yapamıyor hükümet? Yapamaz kardeşim.
Yapamaz dostlar. Hayal aleminde yaşamayalım. Biz aciz. Mesela ilimlerde de Batı'yı bitireceğimiz görülüyor değil mi? Devamlı Haçlıları kesiyoruz. Yani Batı'yı, Katolikleri işte neyse Batı'yı, Avrupa'yı bitiriyoruz. Yok, tarihi doğru anlatmıyorlar. O kısımlara bakmıyoruz. Biz genel itibariyle. Bu güzel bir şey yani. Orada bir şeyler anlatılırken e, bakıyorsunuz adımları ön plana çıkartılıyor. Güçlü bir kadın. Bazı filmler var işte şu diyor güçlü bir kadındır. Yani bu bilerek söylenilen sözler. Rastgele kullanılan cümleler değil bunlar. Dengeyi değiştirmek için yapılan aile yapısı, aile yapısını bozacak dedi ya. Aile yapısını nasıl bozarsınız? Kadınla erkeğin rolünü değiştirirsiniz. Al sana anarşi. Aile yıkmanız için aile fertlerini öldürmeye şart yok. Toplum düzenini yıkmak için kadınla erkeğin rolünü değiştirdin mi al sana anarşi. Anarşi nedir? Düzenin tersi anarşidir. Düzen nasıl olur? Dille düzen olur. Dinin haricinde ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde ne adalet tesis edilir ne de karışıklıklar düzelir. İstediğiniz kadar insanların fikir mahsulü sistemler getirin. Hiçbirisi Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu sistemin yerini tutmaz. Her zaman karışıklık vardır orada. Çünkü İslamiyet'in sisteminde değil insanlar, değil hayvanlar, cansızın bile hakkı hayatı var. Onda bile adalet var. Karıncaya bile ayak basmayı men eden bir din bu. Cansız suya hürmet ediyorsun. Ağaca hürmet ediyorsun. Ağacı kesmiyorsun. Şimdi bu sistem hayvanların hakkını mı ihmal edecek? Kadının hakkını mı ihmal edecek? Erkeğin hakkını mı ihmal edecek? Dolayısıyla arkadaşlar bizim burada bakış açımız ne? E, dini duygularımızla beraber milli duygularımızın da yoğrulmuş olduğu filmlerin yapılması güzeldir. Ama içerisinde böyle batıl yanlış şeyler de katıyorlar. Biz buna o falan falan kötü bir şey falan demek yerine bu kadar oluyor diyeceğiz. Yakın zamana kadar ben de öyle düşünüyordum. De, daha iyisi olmasını elbette isteriz. Bizim elimizden ancak bu kadar geliyor. Ne zamandır bahsediyorum sokak hayvanları hakkında. Bu küresel bir problemdir. Bunu devletin düzeltebilmesi için muhakkak bir taraftan taviz vermesi lazım. Böyle durumlar var dostlar. Allah'a emanet olun.